Sevgili dostlar merhaba, ben Şükrü Özgür. Bugün on yedi Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi, hayırlı pazartesiler, güzel ve kazançlı bir hafta olsun. Bir izleyicim istemiş, Tera Portföy Birinci Serbest Fonu son durumu bir anlat demiş. Biz de karınca karınca bir anlatalım dedik. Bir yıllık getirisi on bin iki yüz kırk dört, bir aylık getirisi yirmi yedi, son günü sıfır virgül yetmiş bir kapatmış dostlar. Hemen e, bakıyorum, e, nereye bakıyorum? Önce e, FinTables'a bakıyorum. FinTables'a baktığımda nakit çıkışı var. Kasım ayında yedi milyar nakit çıkmış. E, Ekim ayında üç milyar nakit girmiş dostlar. Ee, onun dışında en yüksek pozisyon hangisi diye baktığımda F V T e, sitesine baktığımda TEHOL e, en yüksek TEHOL Tera Yatırım Holding yüzde kırk iki nokta sıfır dokuz. Demek ki TEHOL'a baktığımızda dostlar e, bu fonun e, yani yarısı, en az yarısına yakını e, TEHOL. E, bu fonun e, alalım mı, satalım mı, bekletelim mi, teknik analize bakalım e, ve oradan karar verilebilir. En azından tabii bu teknik analiz yüzde yüz doğru diye bir şey yok. E, en azından yüzde elli, yüzde altmış doğru ama e, en azından bir fikrimiz olsun. Hiç fala bakmaktan iyidir. Teknik analizine bakalım şimdi dostlar. Teknik analize Investing nokta com'a bakalım. Investing nokta com'da Investing nokta com'da TEHOL teknik analizine bakıyoruz ve burada teknik analizde sat diyor. Acaba e, grafiğine de baktığımızda sat diyor mu? Bakalım şimdi grafiğini birlikte gözden geçirelim, bir oynatalım.
Evet dostlar, bakın şimdi TradingView'dayız. TEHOL yazdık buraya. TEHOL'un teknik analiz grafiği, üstte süper trendi koydum. Altta da Wave Trend Cross'u koydum. Burada işlem basit dostlar. Yeşilleri gördüğümüzde buy e, alıyoruz. E, kırmızıyı gördüğümüzde satıyoruz. Buradaki aşağıda Wave Trend'de de yeşilleri yeşillerle eşleştiriyoruz. Kırmızıyı kırmızıyla eşleştiriyoruz. Aynı anda ikisi de yeşil. Yani bu toplar var ya, bu toplar kırmızı toplar, yeşil toplar. Aynı anda iki, ikisi de yeşil olacak. Aynı anda ikisi de kırmızı olacak. Yani alış şeyimiz şu. Bir kriterimiz daha var dostlar. Satmak için yukarıdaki yukarı yukarısının kırmızı yanmasını, almak için de aşağısının yeşil yanmasını bekliyoruz. Yani e, bu daha güvenli oluyor. Aşağıdan yeşil yanarsa çünkü düşük fiyattan e, yeşil yanıyor demektir. Yukarısı kırmızı yanarsa yüksek fiyattan kırmızı yanıyor demektir. Yani risklerimizi bu şekilde azaltıyoruz. Aşağı mesela çok fazla e, alım satım veriyor. Bunu ayarlamak mümkün. İşte şu an günlüğe bakıyoruz. Haftalığa baktığımızda, aylığa baktığımızda trendi görebiliyoruz. Tabii ki teknik analiz sadece yüzde elli veriyor. Bu da bir hisse senedi olmadığı için, fon olduğu için ben içindeki hisse senedi yüzde kırk onu temsilen bir değerlendirme yapayım dedim. Başka da zaten bakla falına bakacak halimiz yok. Şimdi dostlar bunu oynatalım bakalım grafiği. Grafik bize ne söylüyor?
Şimdi dostlar, dostlar bakın oynatmaya başladık. Sat verdi. Burası sat verdi. Yukarıdan ışık verdi. Sat güzel. Buradan aşağı doğru iniyor şimdi. Fiyatlar aşağı doğru iniyor. Kırmızılar biliyorsunuz aşağı e, düşük e, düşüyor demek. Yeşiller yükseliyor demektir. Halen sat devam ediyor. Bakın burada yeşiller yanıyor ama burada yeşil yanmadığı için buradaki yeşilleri umursamıyoruz. Yani ikisi de yeşil yanması lazım. Nihayet bak burada yeşil yandı. Burada yeşil yandığı zaman buradaki yeşili umursamaya başladı. Bakın aynı anda yeşil yandı ikisi de. Şurası biraz gecikmeli yandı ama tekrar sat verdi. Bak buradan yukarıdan sat verdiği için zaman umursuyoruz. Ee, tekrar al verdi. Al verdi. Buradan e, tabii bunlar hepsi birer günlük e, şey alım satımlar. Bakalım günümüze doğru geliyoruz. Şimdi on yedi Temmuz'dayız. Son olarak ne verecek? Al mı verecek? <laughs> Sat mı verecek? Evet gidiyoruz dostlar. Allah sat e, sat vermişti. Şimdi al verdi. Bakın aşağısı buradan aşağıdan al verdi. Ama biz şuralardan al vermesini bekliyoruz. Daha aşağıdan al verirse daha etkili olacak. Daha şuradaki gibi e, daha etkili olacak. Tabii ikisi de al verecek. Bakın burada güzel bir e, şey e, yükseliş gösterdi. E, ve halen al veriyor. Neredeyse bakın yirmi dokuz Temmuz'dan kaça geldik? E, sekiz dokuz Eylül'e kadar, on bir Eylül halen al devam ediyor dostlar. Yani süper trend al vermeye devam ediyor. Buradaki kırmızıyı dikkate almıyoruz. Çünkü burası kırmızıya dönmedi. Ve e, burası ne derse desin dostlar. Yani e, bu kırmızı ikisi aynı anda e, kırmızı yandığı an satacağız. Bakın yeşil devam ediyor. Yeşil devam ediyor. Yani yükselmeye bakın nasıl yükseliyor ve süper trend nasıl uygun şey veriyor. Yani bize sinyal veriyor. Halen yükseliyor. Görüyorsunuz dostlar ne kadar yükseliyor. <laughs> Para kazanılıyor. Millet para kazanıyor. Tabii herkes herkes tabii bu fonda e, bu fonu almak biraz şey <laughs> yürek istiyor. Onun için evet dostlar satış verdi. Bakın altı Kasım'da Perşembe altı Kasım'da satış verdi. Bakın şu satış verdi. Bakın şurası da aşağısı da satış verdi. Aşağısı yirmi dört Ekim'de satış verdi. Ama halen yani e, kırmızı yeşili aşağı doğru kesti ve kırmızı yaktı. Fakat e, süper trend ne zaman satış verdi? E, altı Kasım'da satış verdi ve on yedi Kasım dostlar halen sat sat diyor. Yani TEHOL, e, Tera Yatırım Holding'i teknik analiz sat diyor. Acaba bizim bu yaptığımız grafik e, ne kadar isabetli? Bir de Investing nokta com'a bakalım. Investing nokta com ne diyor? Bakın dostlar. Tera, TEHOL teknik analizi Investing nokta com sat diyor, sat diyor, sat diyor.
Peki e, bu sadece TEHOL'a baktık. İçinde başka hisseler de var. Bakalım Tera menkul, e, Tera yatırım menkul değerler var. Tera, bir de ona bakalım. O ne diyor? E, o ne diyor acaba? Onu da merak ettim. Buraya Tera yazalım. Tera'nı yazdık. Şuraya teknik diyoruz dostlar. Tera'da bakın güçlü al veriyor. Yani <laughs> enteresan. Şimdi şeyde yüzde yüzde kırk iki oranında TEHOL sat veriyor. Yüzde yirmi olan al veriyor dostlar. Yani e, e, yani iki birimi iki birimi sat veriyor, bir birimi al veriyor. Acaba ne olacak e, bu yarışın sonu diye insan da merak etmeden duramıyor. Dostlar bu e, Tera gibi e, fonlar, serbest fonlar biliyorsunuz çok riskli ve nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor. Bunlar için yani ahkam kesmek kolay değil. Şöyle düşer çıkar bilmem ne falan filan. Teknik analize bakıyoruz. Yani içinde yüzde altmışını içeren hisselerin teknik analizine bakıyoruz. yüzde altmışının yüzde kırkı sat diyor, yüzde yirmisi de al veriyor. Yani buradaki ben tabii size burada net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü kararı size bırakıyorum. Ve para çıkışı oluyor. Bu da önemli. Yani son Kasım ayında ciddi para çıkışı olmuş bu fondan. Bu da olumlu bir gösterge değil dostlar. Yani bu konuda da kararı ben size bırakacağım. Yani üç üç birimin yani yüzde altmış yüzde altmışın e, fonun, fonun yüzde altmışını teşkil eden iki hissenin yüzde kırkı sat diyor, yüzde yirmisi al diyor teknik analizine göre. Hem Investing nokta com'a göre değerlendirdik hem de Süper Trend'e ve Wave Trend e, osilatörüne göre değerlendirdik. E, neticede bir de tabii e, para çıkışı olması önemli bir e, gösterge. Ona da baktık para çıkışı olmasına. Şimdi e, bunun dışında tabii ki bunu siz değerlendirin dostlar. Yani ben e, bundan sonra şey olduğunda, talep olduğunda bu şekilde hem e, içindeki fonların değerlendirmesi teknik analizi tabii kolay değil. Ama e, içindeki hisselerin, e, içindeki hisseler eğer bir tane veya iki tane hisse ise bunların değerlendirmesini yapmak mümkün olabilir. Şeye de bakalım. E, bakın te, benim e, şeyde e, Tefas sayfasında ben Investing nokta com'a üye olduğum için burada teknik analizinin bazı göstergelerini de veriyor. Tabii trading gibi, gibi, gibi değil. Ama burada bakın bizi ilgilendiren ilgilendiren ne var? Bakın e, şey e, M A C D e, yukarıdan, yani mavi çizgi kırmızıyı aşağı doğru kesmiş ve buradaki hacim artıyor. Yani bu olumsuz gösterge demektir. Yani bu istediği kadar yükselsin dostlar. Burada negatif bir uyumsuzluk var. Bakın bu yükseliyor. Bu yükseliyor ama M A C D düşüyor. Yani burada bir uyumsuzluk var. Neticede bakın şeyde tepeler alçalıyor burada. E, tepeler alçalıyor. E, uyumsuzluk var dostlar. Onun için şu e, olumsuz bir gösterge. Bakalım burada şeyi yazalım bakalım. Süper trendi yazalım. O ne diyor? Şeyi kapatalım. Bunları kapatalım. Bakın süper trend burada günlükte şey veriyor, al veriyor. Yani ama e, tabii ki buradaki süper trend bakın şurada geçmişte sat verdiği olmuş ama burada al veriyor. Şeye bakalım. Tabii burada bakamıyoruz fazla bir gösterge. Yani şey Investing nokta com'da sınırlı, Tefas'taki sınırlı imkanlarla baktığımızda süper trend al vermeye devam ediyor ama e, M A C D sat veriyor dostlar. Evet, buradaki e, bilgiler de bu şekilde. Şimdi e, başka haberlerimiz de var bizi ilgilendiren, ona bakalım. Bir kere bugün e, neler oldu? E, BIST'te güzel bir haber var. bir otuz yükseldi BIST. Bu iyi bir şey. Şeye bakalım BIST'te. BIST'in tekniğine bakalım. BIST bakın e, güçlü al diyor e, saatlikte. Fakat beş saatlikte günlükte güçlü sat veriyor. E, şeye bakalım. TradingView'a bakalım. Aynı şekilde BIST yüz ne diyor? Bakın. Evet, şeyde de e, TradingView'de Süper Trend'de baktığımızda BIST yüz ala dönmüş gözüküyor.
E, şey yalnız bunu desteklemiyor. Wave Trend desteklemiyor dostlar. Yani Wave Trend'in kırmızı yaktığını görüyoruz. Wave Trend'in de bu şekilde yeşil yakması lazım. Yani süper trendde al veriyor ama BIST yüz Wave Trend desteklemiyor. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu önemli dostlar. İkisinin de al vermesi lazım ya da ikisinin de sat vermesi lazım. Bu son derece önemli. Şeye bakalım. Şeye bakalım. BIST yüz teknik analizi hangileri e, en çok yükselenlere düşenlere bakalım. Kazananlara bakalım. Neler kazanmış? Halk Bankası bu. Evet, Mia Teknoloji, Granite Holding. Bunlar hep tavan olmuş dostlar. Onun dışında enteresan bir şey var mı? Yani bizim fonlarımızla ilgili Halk Bankası yüzde sekiz, Aselsan yüzde yedi, Eczacıbaşı İlaç yüzde yedi. Bir ara Eczacı sürekli düşüyordu. Şimdi yükselmiş. En çok düşenlere bakalım. İş Bankası e, şöyle güncelleyelim. E, Koray G Y O yüzde on taban olmuş. Onun işte F T Gayrimenkul Girişim taban. Tera Yatırım Holding yüzde dokuz düşmüş. Bakın dostlar. E, bu e, şeye yansımadı. E, biz dünkü verilerle teknik analizini yaptık. Ama bugün e, bakın yarın bu teknik analiz sata devam edecek tabii ki. E, bu da enteresan. Koa Granit yüzde dört düşmüş. Onun dışında BİM mağazaları yüzde bir düşmüş. Migros yüzde bir düşmüş. Hayret, düşmeye devam ediyor yani BİM. Çok ilginç. Neden düşüyor acaba? Şimdi dostlar şöyle yapalım. Ee, bakalım şöyle. Commerzbank'ın dolar tahmini bu yılın Aralık ayı beklentisi kırk dört liraymış ve e, Commerzbank bir yıl içinde iki bin yirmi altı sonuna dek yükselişi yüzde otuz olarak öngörmüş. Yani e, biz de döviz bazlı varlıklara geçiyoruz dostlar, dostlar yavaş yavaş. Tabii çarşamba gününü bekleyeceğiz dostlar. Çarşamba günü Nvidia'nın bilançosu açıklanacak. Nvidia bilançosu çok önemli. Bu bilançoya göre biz e, Nvidia bilançosuna göre e, eğer iyi gelirse, çok çok iyi gelirse gene e, yükseliş devam eder ama kötü gelirse Nvidia bilançosu maalesef Nasdaq fonlarından kademeli çıkmaya başlamıştım ben. Altın ve gümüş ve Nasdaq fonlarını söylemiştim size. Çıkmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi Şeye bakalım. Başka enteresan haber var mı? Burada dostlar yatırım fonlarına neler oluyor diye bir haber var. Ee, burada e, nitelikli yatırımcı limitin on milyon liraya çıkarılması gerektiğini vurgulamış. Burada bir konu şey var. E, röportaj var. Röportaj ki kiminle ya, ya, yaşanmış? Burada Şebnem Turan Hanım bir e, röportaj yapmış. Burada yazıyor dostlar. Bunu okursunuz. Ben şimdi okumayacağım. Burada önemli noktalar. Fon satanların, bazı fonların parası gecikmiş dostlar. Ee, ona dikkat etmeyin para piyasası fonlarla ilgili. Yani e, bilmiyorum sizlerde para piyasası fonlarında paranız geciken var mı? Onu da yazarsanız dostlar onu da inceleriz. Burada enteresan haber bu. Ee, bazı para piyasası fonlarının parasında gecikmeler olmuş. Hakan Güldağ Ali Ağaoğlu değerlendirdi. Altın ve gümüşte A G U paritesine dikkat. Yani yetmiş yedi bir ons altınla bir ons gümüş arası parite, bunu konuşmuşlar. Bu yüzde yetmiş yedi işte değişebilir diye bunu teknik analizine göre değerlendirmişler. Bunu da okursun dostlar. Uzamasın da. Küresel borç yüz on bir trilyon doları aştı. Türkiye listede hangi sırada? Ben söyleyeyim, yirmi beşinci sıradaymış Türkiye dostlar. Borcun liderleri A B D ve Çin farkı açıyormuş. Avrupa'nın ağır sikletleri borç listesinde üst sıralarda. A B D, Çin, Japonya, Almanya, İngiltere, Fransa, Hindistan, Kanada, İtalya, Brezilya. <laughs> Türkiye ilk onda değil ama risk bölgesinde üç yüz seksen nokta dört milyar dolarla yirmi beşinci sıradaymış. Yükselen borçlar dünya ekonomisi için ne anlama geliyor? Arkadaşlar, yükselen borçlar dünya piyasası için ne anlama geliyor ben söyleyeyim. <laughs> Çok basit. Herkes bunu bilir. Bu borçlar ödenemez. Ödenemeyeceği için bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yani para basmaya devam. Bu ne demek? Enflasyona devam. Enflasyona devam ne demek dostlar? Fakir daha fakir, zengin daha zengin olacak bütün dünyada. Yani yapacak hiçbir şey yok dostlar. Evet, fonlar sizi zengin yapmaz ama çocuğunuzu okutur diyor. Bakan Şimşek, e, S P K Başkanı Gönül'ün uyarılarının ardından uzmanlar fonlarda sürdürülebilir performans, şeffaflık ve sıkı denetim ihtiyacını vurgulamış. Güzel, güzel demiş. İnşallah olur. Bakalım. Evet dostlar, fonlar önemli.
Fon demek yani bunu okursunuz. Yani destekliyorum tabii. Fon demek dostlar, yüz liraya fon alıyorsun. Dünyanın en büyük şirketi. Nvidia <laughs> dört trilyon dolarlık dünyanın en büyük şirketine yüz liraya ortak oluyorsunuz. Yani bunun güzelliği hiçbir şeyde yok dostlar. Yani yüz liraya altın alıyorsun, gümüş alıyorsun, satıyorsun bilmem ne. E T F, E T F'ler alıyorsun borsada. E T F fonları, gümüş E T F'leri falan. Yani ben seviyorum dostlar, finansal okuryazarlık sahibi olmak güzel bir şey. Yani o zaman bütün dünyayı takip ediyorsun. Paranı enflasyon canavarından koruyorsun vesaire vesaire. Evet, başka bir enteresan haber var mı ona bakalım. Morgan Stanley iki bin yirmi altı için uyardı. Dolar, euro, altın ve petrolde çarpıcı senaryo. Çarpıcı senaryo neymiş? S and P iki bin yirmi altı sonunda yedi bin sekiz yüz puana ulaşacakmış. Dolar endeksi yüzde doksan, doksan dörde düşecekmiş. Altınsa dört bin beş yüz dolara çıkacakmış. Yani e, biz de altını beş bin dolar dedik ama iki bin yirmi sekiz yılında dedik. E, şimdi geçici bir süre dostlar bir e, düzeltme hareketi yapabilir altın. Ama biz e, teknik analize göre alım yapmaya devam edeceğiz. Teknik analiz al verdikçe altın, gümüş ve tefas fonlarını ve BIST yüz fonları da eğer şey verirse, teknik analizde alım verirse almaya devam edeceğiz. Evet dostlar, benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir yayın olmuştur. Yayını beğendiyseniz paylaşın, abone olun, yorum yapın. Ne diyeyim ben, ağanın eli tutulmaz. Ve yazın dostlar. Bakın arkadaş yazdı T L Y fonunu. Ben de araştırdım, sizlerle paylaştım. Teknik analiz de maalesef yapmak gerekiyor dostlar. Teknik analiz dehası olmaya gerek yok. İşte gördünüz. E, basit olarak Investing View'de de bakabiliyorsunuz teknik analizin özetine. Kendiniz de TradingView'de e, çok basit göstergelerle yapabiliyorsunuz. Yeni Kazan Kazan videonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Paralara sahip.